Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar baksanıza burada kendi yaptığım sürpriz paketler var. Bakalım içlerinden neler çıkacak. Hepsi rengarenk ve bir sürü. İlk olarak hangisini açmaya başlasak? Şurada şu pembe paketle açmaya başlayalım. Bakalım içinden çıkacak. Lil Lux bebek çıktı. Bu Lil Lux bebeği kendim yaptım. Daha doğrusu kendim çizdim. Ve bu sürpriz paketlerin içinden de kendi çizdiğim çizgi film karakterleri çıkacak. Lil Lux bebek altın saçlı ve saçında mavi bir çizgi var. Ve mavi gözlü, mavi emzikli bir bebek. Ve ayrıca da siyah tenli. Şöyle koyalım. Şöyle. Şimdi sarı paketle devam edelim. Bakalım hangi çizgi film karakteri çıkacak. Maşa çıktı. Maşa, Maşa ile Koca Ayı çizgi filminden ve pembe elbiseli. Ayrıca Maşa burada top oynuyor ve çok eğleniyor gibi. Şöyle koyalım. Lilux bebeğin yanında dursun. Ve biz de sonraki paketle devam edelim. Şu mavi paketle. Bakalım ne çıkacak. Açalım. İşte Plagg çıktı. Plagg Mucize Böceği'yle Kara Kedi çizgi filminden Yok Ediliş Kuromisi ve Adrian'ın da ayrıca Kuromisi. Plag'ı de şöyle diğer karakterlerin yanına koyalım. Hala bir sürü paketlerimi de kırmızı paketle devam edelim. Şöyle kırmızı bir paket açalım. İşte tüm sevimleriyle Jerry, Tom ve Jerry çizgi filminden. Jerry bir yere bakıyor, sanırım bir peynir görmüş ve yuvasından onu almaya çıkıyor. Şöyle koyalım. Tüm karakterlerin yanına. Şöyle ve biz de başka paketlerimizi açmaya devam edelim. Hangisini açsak, hangisini açsak? Şöyle açık mor renkli bir paket açalım. Bakalım ne çıkacak. Evet. İşte tanıyabildiniz mi? Karlar Ülkesi'nden Olaf. Havuç burnuyla ve tabii ki Elsa'nın sihirli güçleri sayesinde yaratılan, konuşabilen bir kardan adam.
Burada bir pembe paket görüyorum. Hadi aç beni, aç beni. Tamam tamam, sabırsızlanma, hadi açalım paketi de. İşte Lil Pranksta. Lil Pranksta da bir LOL bebek, daha doğrusu bir Lil Sisters. Lil Pranksta'nın en sevdiğim özelliği saçının bir yarısı mavi, diğer yarısı ise pembe olması ve kahkülleri de ayrıca mor renkli. Hadi burada bir turuncu paketi alalım ve tabii ki de açalım. Hı hı. İşte Jet. Harika Kanatlar çizgi filminden kırmızı uçak Jet. Jet bir kargo uçağı ve çocukların kargolarını teslim etmek için tüm ülkeleri geziyor. Hala dört tane sürpriz paketimiz var. Mor, kırmızı, koyu mavi ve yeşil. Hmm, hadi şu koyu maviyle devam edelim. Koyu mavi ve büyük bir paket. Tam elim kadar. Bakalım bundan da hangi çizgi film karakteri çıkacak. Açalım önce. Evet. Bir de şöyle çıksın. İşte kedi kulaklığı, kahverengi saçları olan Rena Rouge. Rena Rouge Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi çizgi filminden ve özelliği ise illüzyon yapabilme. Kendisi bir tilki mucizesinin sahibi ve gerçek hayattaki ismi ise Alya ve Marinette'in en iyi arkadaşı. Mucizesi, kolyesi ve kremisi ise Trix. Bakın burada üç paketimiz kaldı. Yeşil, kırmızı ve mor. Hangisiyle devam edelim? Şu kırmızıyla devam edelim. Açalım. Ve kare şeklinde bir paket gördüğünüz gibi. İçinden de hangi çizgi film karakteri çıkacak? İşte Minnie Mouse pembe kurdeleli tokası ile ve aynı da Jerry gibi bir fare. Ve Mickey Mouse'un ise en yakın arkadaşı. İki tane uzun paketimiz kaldı. Hadi yeşille devam edelim. Sonra da mor paket açarız. Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi çizgi filminden Adrian. Adrian Plag'ın sahibi ve ayrıca da Plagg Pençeler söylediğinde Kara Kedi'ye dönüşüyor ve işte Plagg.
Kara kediye dönüştüğünde Adrian'ın özelliği, daha doğrusu kara kedinin özelliği, kedi kızım söyleyerek dokunduğu her şeyi yok edebilir. Baksanıza LOL bebek Lil Pranks'ta ve Lil Lux bebek Olaf Karlar Ülkesi çizgi filminden, Masha Masha ile Koca Ayı çizgi filminden, Minnie Mouse ise Mickey Mouse çizgi filminden, Rena Rouge, Adrian ve Plagg ise Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi çizgi filminden, Harika Kanatlar Jet ise Harika Kanatlar çizgi filminden ve işte Jerry, Tom ve Jerry çizgi filminden. Acaba benim elimdeki şu büyük paket ise hangi karakterin arkadaşı çıkacak? Merak ediyor musun? Hadi o zaman açalım. Bir kedi kuyruğu mavi ki Tom. İşte Tom, Tom ve Jerry çizgi filminden. Jerry'nin arkadaşı oldu Tom. Tom Jerry'yi her zaman kovalar ve Jerry ise her zaman Tom'un elinden kaçmayı başarabilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben size bu sürpriz paketlerin içerisine gelen videolarda başka sürprizler koyacağım. Daha doğrusu stickerlar ve kendi resimlerimi izlemeyi unutmayın. Çünkü onun için kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Ben sizlere ayrıca bir LOL sürpriz top da hazırladım. Onu da sonraki videolarda sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.